Merhaba arkadaşlar, ben Hamza Elkoca, beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dolar kazanma adlı bir video çekeceğim arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve on dolar kazanma diyoruz ama doğrudan hani on dolar kazanma değil, e, göstereceğim. Gösterirken hani yani kazanacağımız miktar yüksek, onu dolara çevirerek on dolar kazanma tarzı bir şey oluyor arkadaşlar. E, uygulamamızın ismi Bitexen arkadaşlar. Normal Bitexen ama ben şu an Bitexen kulübünün içerisindeyim. Bitexen'den referans kodumla geldiğinizde arkadaşlar, eğer hiç kayıt olmadıysanız daha önceden, e, benim referans kodumla geldiğinizde size de beş dolar, <clears throat> pardon beş dolar diyorum. Size de beş B T X'ine, bana da beş B T X'ine veriyor arkadaşlar. Ve bu B T X'inin değeri şu an düşük ama artıyor. Bir ara on bir on iki liraya kadar çıkmıştı. on iki liradan hesaplarsak eğer beş tanesi altmış liraya falan denk geliyor arkadaşlar. Yani o da ortalama kaç dolar eder? üç dört dolar falan ediyor. Aynen üç dört dolar ediyor arkadaşlar. Her neyse, e, bu ilk yapacağımız şey Bitexen'den benim referans kodumla gelmeniz gerekiyor. Ben aşağı açıklama kısmına referans kodumu bırakacağım ve, e, bir tane video bırakacağım. iki dakikada ile alakalı bir tane videomu da tam hatırlamıyorum. E, oradan o videoyu tıkladığınız arkadaşlar nasıl Bitexen'den, e, referans koduyla davet linkiyle gelebildiğinizi, nerede ne yapma, ne işlem yapmanız gerektiğini orada çok detaylı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. E, burada Bitexen kulüp. Bu Bitexen'in şey uygulaması arkadaşlar. Normal Bitexen'in ayrıyetten kendisi için çıkarttığı uygulama. Burada çark çeviriyoruz. Çarkı çevirip para kazanıyoruz. Ya da N F T kazanıyoruz. Ben şimdi sizinle birlikte çevir kazan yapıyorum. Çarkı çevirdim, ne gelecek hiç bilmiyorum. Bari buradaki hediyelerden bahsedeyim. Bakın otuz iki Kayseri token en yükseği bu burada arkadaşlar. Diğerlerinin değerleri de çok yüksek. Mesela dört buçuk akrep token. Hani sıfır nokta beş Giresun token o birazcık düşük ama arkadaşlar diğerlerinin hep değerleri yüksek. Ya da N F T'leri dönüştürerek çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Mesela böyle bunlar bir ev-, efs-, efsane video. Bunlardan bir tane alırsan çevirirsin falan diyor. Bunlardan dört tane varsa çevirirsin falan yapıyor. Ben buradan çevirmeler falan yapmıştım. O yüzden geri gel diyorum. Çevir kazanı diyelim. Ve normal, e, çevirimizi yapalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. N F T gelirse bile N F T'leri toplayıp dönüştürebiliyorsunuz. Evet, bakalım ne geldi. T S K yazıyor. Evet, Tuzla Spor Kulübü'nün N F T'si geldi arkadaşlar. Burada mesela benim koleksiyonum var. İki tane, bir tane, bir tane. Mesela eğer bunların hepsini eğer tamamlarsanız arkadaşlar, benim kaç tane eksik? iki, dört, beş, altı. altı tane eksik arkadaşlar. Eğer bu altı tanesini de tamamlarsam bana şey olarak geliyor arkadaşlar. yüz T L Bitexen olarak kazanabiliyoruz ve yüz T L'nin değeri de, e, ortalama kaç tane dolara desek yirmi liradan hesaplarsak eğer beş dolar, beş, beş buçuk, altı dolara falan denk geliyor arkadaşlar. Sen şu, şu an on doları tamamladık ama ben size ufak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bitexen Akademi kısmımız var bizim burada. Bitexen Akademi kısmına tıklayalım. Buradan soru cevaplıyoruz. Bunun hemen mantığından bahsedeyim arkadaşlar. Soruları cevaplıyoruz. Soruları cevapladıkça bize puan veriyor arkadaşlar. Mesela Prof'ta, e, her ce-, doğru cevapladığımız şey bize yüz puan veriyor. Uzman da elli, zor da yirmi beş, normal on, kolay beş ve bunlar ben yenileniyor diye biliyordum ama hala yenilenme görmedim. Yenilenmesini bekliyorum. Ben de bunların ay sonu ya da bir şekilde bunların yenilenmesi gerekiyor tamamen. Zaten siz ilk indirdiğiniz arkadaşlar, ilk gireceğiniz zaman bunların hepsi size sıfır yenilenmiş bir şekilde geliyor. Buradan üç çizgiye tıklayıp, e, şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Ana sayfa, aktif sorular, tahmin, ödüllere girelim. Heh. Mesela arkadaşlar yirmi beş bin puan, yani yirmi beş bin puan sekiz nokta altı demire dönüşür. Ve sekiz nokta altı demirin değeri çok yüksek arkadaşlar. Şu an bizim bir tane demirimiz on yedi lira mıydı? on sekiz lira mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda da altmış yetmiş lira falan diyelim arkadaşlar. yirmi beş bin puan o derece bize puan kazandırıyor ve mesela beş bin puan yedi nokta dört kis puan, kise dönüştürüyor ve ben yaptığımda arkadaşlar benim bu kadar, e, iyi değildim. Ben hiç bu kadar yüksekten yapmadım. Kise dönüştürmüştüm ama bu kadar iyiden dönüştürmemiştim. E, bu şekilde arkadaşlar buradan da ödüller yaparak, ödülleri alarak ortalama buradan da bir beş dolar falan geliyor diyelim. Yani toplam on beş yirmi dolara kadar hatta videoda çıktım. Yani dönüşümünü söylüyorum, doğrudan dolar üzeri kazanma yapmıyorsunuz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yakın zamanda çok yeni bir uygulama ile karşınızda olacağım. Onun için hepinizi beklemede kalın ve bu Bitexen falan daha çok kazandıracak, daha iyi bir sistem olacak bir uygulamadan size bahsedeceğim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.